Arkadaşlar düzlemde öteleme ve dönüşüm konusunu anlatacağız. Öteleme ne demektir? Bir şeklin boyutlarının bozulmadan yer değiştirmesine öteleme dönüşüm hareketi denir. Ötelemede biçim, boyut ve yön değişmez. Öteleme dönüşüm hareketi yapılırken x ve y eksenleri boyunca belirtilen yönde belirtilen birim kadar nokta ötelenir. Sağa ve sola öteleme dönüşüm hareketi x eksenine paralel olarak, yukarı ve aşağı öteleme dönüşüm hareketi ise y eksenine paralel olarak yapılır arkadaşlar. Analitik düzlemde A iki üç noktası üç birim sağa iki birim yukarı öteleniyor. Bakın. üç birim sağa ise buna üç ekliyoruz arkadaşlar. Ne yaptı? beş. Ve üç birim yukarı iki eklediğimiz zaman arkadaşlar buna da yine beş yapıyor. Ya da burada gösterirsek eğer şekli iki, üç burası ve üç birim sağa. üç birim sağa gittiğimiz zaman bakın beş yapıyor. Ve iki birim yukarı. üçe iki ekliyoruz. Yine beş yapıyor. Yani şu şekilde beşe beş noktası oluyor. Şimdi burada arkadaşlar A B noktasının bakın orijine göre simetri eksi A eksi B'dir. İşaretler değişiyor. X eksenine göre simetri A'ya eksi B'dir. Sadece Y'nin işareti değişiyor. Y eksenine göre simetri arkadaşlar A'nın işareti değişiyor. Eksi A'ya B'dir. Burada A sıfıra üç noktasının hemen çizelim X, Y sıfıra üç noktası burası arkadaşlar. sıfıra üç. X eksenine göre simetri neresi olur? Burası olur, yani eşit olacak. Yani sıfıra eksi üç olur. Görüntüsü noktası burasıdır arkadaşlar. Eksi üç, sıfıra eksi üç. Analitik düzlemde dörde eksi iki noktasının hemen dört bura, eksi iki bura arkadaşlar. O x eksenine göre simetrisi yani yansıması nedir? Burasıdır. X eksenine göre. O zaman dörde iki yapar. Ee, sonra arkadaşlar dönüşüm görüntüsü B. Orijine göre simetri yansıma. Dönüşümü altındaki görüntüsü de C noktasıdır. Orijine göre de şurası olur. Yani dört, eksi dört, eksi iki. Evet. Burası eksi dörde eksi iki oluyor. A B C üçgenin alanı. Hemen A B C üçgenin alanı bakın bu şekilde buluyoruz. Şurası neydi arkadaşlar? iki idi. Burada iki idi. Yani burası dört. Dik üçgen. Burası da sekiz. sekiz çarpı dört bölü ikiden on altı yapar.
A noktasının K noktasına göre simetri yani yansıması A üssü olsun arkadaşlar. Bakın burası. Bu durumda K noktası A A üssünü olur arkadaşlar. Bakın burası A üssü olur. A x artı x üssünün yarısıdır. Veya B de arkadaşlar y artı y üssü. Bakın onun yarısıdır olur. Bunun pratik yöntemi var. Onları göstereceğiz. Burada formül olarak verilmiş. Dikkat edelim. Burada arkadaşlar üç sıfır noktasının eksi iki beş noktasına göre simetri yani yansıma dönüşümü nedir demiş. Bakalım. Bakın üç eksi ikiye kaç azalmış arkadaşlar? beş azalmış. O zaman yine beş azalırsa eksi ikiye beş eklersek eksi yedi yapar. Demek ki apsis eksi yedi. Ordinat da sıfırdan beşe beş artmış. Bakın o zaman beşten yine beş arttırırsak on olur. Ordinat da on olur. Eksi yediye ondur simetri noktamız. Arkadaşlar burada A noktasının x bir, y bir, y, x eşittir A noktasına göre, doğrusuna göre simetrisi bakın burasıdır. Şu uzaklıklar birbirine eşittir. Şimdi burada arkadaşlar eksi beşe yedi noktasının x eşittir üç doğrusuna göre simetri yansıma. Yani x eşittir üç nedir? üçe sıfır noktasıdır. O zaman eksi beşten üçe sekiz artmış. sekiz eklediğimiz zaman on bir yapar. yedi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yine değişmeyecektir. yedi olacaktır. Sadece ordinat değişti. on bire yedidir. Burada arkadaşlar x bir y bir noktasının y eşittir b doğrusuna göre simetriyi bakın şuna göre şu uzaklıklar birbirine eşittir. Noktamızın buraya uzaklığı buraya eşittir. Burada arkadaşlar üçe sekiz noktasının y eşittir bire göre yani sıfıra bir noktasına göre görüntüsü demiş. Şu arkadaşlar burada x değişmez. Apsis aynı. Ama bakın burası yedi azalmış. Demek ki yine yedi azaltacağız. bir eksi yedi eksi altı yapar. üçe eksi altı noktasıdır. x bir y bir noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetri yani yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü x bir y birdir. Doğruya göre arkadaşlar bakın dönüşümümüz budur. Eksi dörde üç noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetri yansıma dönüşümü görüntüsü B olduğuna göre A artı B nedir? Şimdi arkadaşlar y eşittir x'e göre olduğuna göre demek ki y eşittir x'e göre olursa eksi dörde üç, üçe eksi dört olur noktamız. A eksi iki üç, üçe eşit olur. A buradan beş, B artı üç eksi dört olur. B eşittir eksi yedidir. Toplamı da eksi on iki olur.
x bir y bir noktasının y eşittir eksi x doğrusuna, yani ikinci açıortay doğrusuna göre simetri yansıma dönüşümü eksi y bir eksi x bir'dir. İşaretleri de değişiyor. A bire eksi A iki b eksi dört y eşittir eksi x doğrusuna yansıma simetri dönüşümü arkadaşlar buna göre eksi iki beş olduğuna göre. O zaman bunu düzeltirsek eksi beşe iki olur. Demek ki bu buna eşittir. B üssüne. bir eksi A eksi beş ise A buradan altı çıkar. iki B eksi dört iki ise B buradan üç çıkar. Topladığımız zaman arkadaşlar dokuz olur. Burada arkadaşlar görüntü eksi bir eksi iki olduğuna göre K kaçtır? Şimdi doğru verilmiş. X artı üç y artı K sıfır. Y eşittir x doğrusuna göre simetriyi bakın şöyle aldığımız zaman noktamız da burası eksi bir eksi iki. Zaten bunun yansıması bunun üzerinde, demek ki sağlar bu nokta. Yani eksi bir artı üç eksi iki artı K sıfırdan K buradan beş çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar dönme yalnızca bir noktayı değiştirmez. Diğer bütün noktaları değiştirir. Değişmeyen noktaya dönme merkezi denir. Bir dönme dönüşümünde A açısı kadar döndürelim dendiğinde döndürme yönü pozitif, yani saat yönünün tersinedir. Eksi A açısı kadar döndürme ise negatif yönde, yani saat yönünün e, alfa açısı kadar döndürmedir arkadaşlar saat yönünde. Şimdi bu soruya bakalım. Analitik düzlemde verilen dört iki noktasının orijin etrafında otuz derecelik dönme dönüşümü altındaki görüntüsü Q olduğuna göre koordinatları bulalım. Şimdi x şöyle bulunuyor arkadaşlar. X çarpı kosinüs, burada x'imiz nedir? dört, y'miz nedir? ikidir. dört çarpı kosinüs otuz eksi iki çarpı sinüs otuz. Y ise dört çarpı sin otuz artı iki çarpı kosinüs otuz. Şimdi hemen x'i bulalım. dört çarpı kosinüs otuz nedir? Kök üç bölü iki eksi iki çarpı sin otuz bir bölü iki. Sadeleştirirsek iki kök üç eksi bir. Bu apsis. Y'yi bulursak arkadaşlar dört çarpı sin otuz bir bölü iki artı iki çarpı kos otuz kök üç bölü iki. Sadeleştirirsek iki artı kök üç. Bu da y'dir. Demek ki iki kök üç eksi bir virgül iki artı kök üçtür arkadaşlar koordinatımız. Burada arkadaşlar bir P X Y noktasının orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesiyle eksi y x olur. Yani yerler değişiyor, y eksi oluyor. Evet, bir P X noktasının orijin etrafında negatif yönde doksan derece döndürülmesiyle, yani saat yönünde y eksi x olur.
Düzlemde bir P X Y noktasının orijin etrafında doksan derece dönmesiyle eksi iki beş noktası elde ediliyor. P noktasının koordinatı o zaman eksi y x eksi iki beşe eşittir. O zaman y ikidir. X de beştir. P noktası beşe iki noktasıdır arkadaşlar. bir P X Y noktasının orijin etrafında yüz seksen derece döndürmesiyle elde edilen noktanın koordinatları eksi x eksi y'dir arkadaşlar. Köşegenleri eksi iki, bir, sıfır, üç, beş, sıfır olan üçgenin başlangıç noktaları etrafında yüz seksen derece döndürmesi elde edilen üçgenin köşegenlerinin koordinatları. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Hemen baktığımızda ikiye eksi bir olur. sıfıra eksi üç, eksi beşe sıfır. Apsisleri toplamı ne yapar? Eksi üç. Arkadaşlar e, herhangi iki dönmenin bileşkesi yeni bir dönmedir. Yani açıları toplarız. Alfa ve beta olarak x kosinüs eksi y sinüs diye yazarız. Burada arkadaşlar açılar pozitif yönde altmış beş, yüz on beş toplarsak yüz seksen derece yapıyor. Evet, dönmeleri topladık. O zaman x çarpı kosinüs yüz seksen eksi y çarpı sin yüz seksenden iki çarpı cos yüz seksen eksi sekiz çarpı sin yüz seksen. Cos yüz seksen nedir arkadaşlar? Eksi bir. O zaman eksi iki. Sin yüz seksen nedir? sıfır. O zaman apsisimiz eksi iki. Ordinat da arkadaşlar iki çarpı ne yapacağız burada? Sin yüz seksen artı sekiz çarpı cos yüz seksen. Dolayısıyla şurası sıfır yapar. Şurada da eksi bir. Ne yaptı arkadaşlar? Eksi sekiz. Yani eksi ikiye y de eksi sekiz koordinatları budur. Bu da arkadaşlar ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar dilerim.